You know I see me shine. Don't vex when you get my.
Herkese selamlar arkadaşlar. Videoma hoş geldiniz. Ben Mind four. Öncelikle kendimi tanıtayım. Ben Işın, Işın Solak. Şu an Türkiye serverında Challenger'ım ve reksai birincisiyim arkadaşlar şu an Türkiye sunucusunda. Ve eski profesyonel oyuncuyum. Bu videomuzda size elimden geldiğince reksai nasıl oynanır, oynarken neler yapmalısınız, nelere dikkat etmelisiniz, bunları anlatmaya ve göstermeye çalışacağım. Bu oyunu redden başlayacağım çünkü karşıda Ashe Yuumi var ve bizde Blitz var. Çok rahat bot lane'e gank atabilirim. O yüzden top'tan başlayıp bota doğru bir pathing yapacağım. Bu arada Rek'Sai'nin gankleri çok çok etkili. Early game'i bence zaten en güçlü olan jungle karakterlerinden bir tanesi. Ama late game'de biraz düşüyor. Bu da gayet normal çünkü early game'de çok güçlü olan karakter late game'de güçsüz oluyor. Bu arada Rek'Sai'de şöyle bir şey var. Altımızda kırmızı bar vardı. O kırmızı bar da bu yerin altına girdiğimizde indi. Düştü, sıfırlandı. Çünkü canımız doluyor yerin altındayken. Birazdan daha dikkatli göstereceğim. Şimdi göreceksiniz zaten tam ne demek istediğimi. Kırmızı barın zaten iki tane olayı var şu altımızdakinin. Şimdi aldık. Canımızı görüyorsunuz şu an. W'ye bastım. Kırmızı bar inerken canımız doluyor. Çok az bir şekilde can geliyor bize. Bu şekilde biraz daha jungle'ı yüksek canla dönebiliyorsunuz. Kırmızı barın bir tane daha olayı var arkadaşlar. Onu da göstereceğim şimdi level üç olduğumuzda. Red'imize giderken daha doğrusu. Bu arada bizim takım full A D olmuş. O biraz kötü olmuş. Çünkü full A D takımları çok sevmiyorum. Şimdi level üç olduk. Tekrar yerin altına gireceğiz. Hafif bir şekilde canımızı dolduracağız. Karşı jungle bu arada Amumu. Amumu'ya karşı çok üstün bir matchup'ız. Çok rahat bir şekilde adamı yenebiliyoruz matchup'ta. Şimdi bakın. Kırmızı bar doldu. E'mi kullandığımda E skill'im yüz on dokuz vurdu. Gördünüz mü? Gerçek hasar attı. Eğer kırmızı bar yokken E atarsanız E skill'iniz az vurur arkadaşlar. Haberiniz olsun. Zaten biraz sonra E'sinin kırmızı bar olmayan halini gösteririm. Bot lane'e gank atacağım şunları aldıktan sonra. Rek'Sai'nin bu arada attığı en güzel gankler kule arkasından şu şekilde attığı gankler bakın. Şuradan W açıyorsunuz. Pardon. Şuradan şuraya E atıyorsunuz. Gank'i atıyorsunuz. Çok etkili o gankleri. Ashe'in flash sıçrası yokmuş. Çok rahat kesebiliriz abi biz bu başı. Blitz'in flash'ına bakıyoruz şu an açıkçası. Blitz güzel bir flash hook atarsa an-, anca o zaman kesebiliriz. Hadi oğlum Blitz yap şovunu. Blitz tuttu ya o adamı. Yakışmadı Blitz. Buradan kaçmamız gerekiyor çünkü Blitz'in hook'u kaçtan direkt kaybedeceğiz burayı. Şimdi M gelmesine beş saniye var. Amumu'nun nerede olduğunu bilmiyorum. Tam middedir diyecektim. Evet, adam midden çıktı. Bana doğru gelirse bizim çocuk. Gelmedi, canı sağ olsun. Direkt şöyle flash atacağız. Biz bu çocuğu keseceğiz. Ama bu adamı kesemeyeceğiz çünkü canı çok fazla. Hemen gerçek hasarımızı vurduk. Güzel flash'ını aldık yalandan. Hemen koridoru ittireceğim. Eğer adam kulenin altında durmaya devam ederse adamı çok rahat kesebilirim. Göreceksiniz zaten nasıl keseceğimi. Umarım adam kule altında durur. E'min gelmesine beş saniye var. Yerin altına girdim. Biraz bekleyeceğim şimdi. Biraz daha bekleyeceğim. Tamam, şu an gireceğim adama, izleyin. Çok rahat şekilde kestik. Buradan çıkar mıyız? Bence çıkarız. Aynen öyle çıktık. Güzel. Şimdi Rek'Sai'nin en önemli eşyası ne biliyor musunuz? Sinsi Pençe. Karakterin bence olmazsa olmaz item'ı. Karakterin tüm eşyaları değişir. Değişir, Sinsi Pençe item'ı değişmez. Mesela elinizi kötü kullandınız. Adamlar, adamla aranızdaki mesafeyi kapatamıyorsunuz. Hemen Sinsi Pençe'yi kullanıp o mesafeyi kapatabilirsiniz. O da bence çok çok güzel bir özellik Rek'Sai'de. Bu arada eğer çok fazla jungle dönmeyi seviyorsanız çok reksai oynamanızı tavsiye etmiyorum. Çünkü reksai early game'de hani iş bitiren jungle'lardan, early game'de aktif olmanız gereken bir jungle karakteri.
Varus'un şu an sıçrasının olmadığını söylüyor Teemo. Ben bu Varus'u çok rahat kesebilirim. Hatta Teemo, Teemo'yu beklememe gerek bile yok. Buraları tarayacağım. Buralarda görüş yoksa bu adamı havaya kaldırdığım an direkt öldüreceğim. İzleyin. Adam altı, ona biraz saygı göstermem gerekiyor. Direkt E'mi kullanmayacağım. Adamı zıplattık. Direkt tüm skill'lerimi atıyorum. Ultimi de atacağım çünkü ya belki son vuruşu vuramayabilirim. Hiç riske girmeyeceğim. Şimdi yengeci alacağım. Yengeci aldıktan sonra biraz bot side'ın etrafında oynamak istiyorum. Blitz varken eşi çok kesmek çok kolay. Şu an ultimin gelmesine altmış saniye var. Ama bu bence bot side tarafında. üç vs üç atarsak kaybedebiliriz eğer Blitz güzel oynamazsa. O yüzden biraz dikkat edeceğim. O bir dakika. Bot lane'in canı çok az. Oraya direkt koşuyorum şu an. Bunlara direkt dive koyduk bu arada. Direkt dive attık. Kule altına attık bunlara. Şu an ben bir şey yapmayacağım. Sadece bunların ittirmesini bekleyeceğim. Dive yazıyorum buraya sadece. Adamlar ittirdiği an direkt bunları kule altında keseceğiz derken Amumu'yu burada gördüm. Amumu sen ne yapıyorsun? Amumu biraz bize boş yapıyor şu an. Çünkü bu adam bize karşı şansı yok. Bakın. Aim atmıyorum. Gerçek hasarım geldi. Aim'i koydum, adamı kestik. Gördünüz mü? Gerçek hasar böyle kullanılıyor. Şöyle Q'yu attık. Ah be, vuramadık. Yakında ama. Güzel, bunu da kestik. Şimdi ultimin gelmesine on saniye var. Bu adamı kesmemiz hiç kolay değil. Adam bizi kesebilir çünkü. Belki Blitz güzel bir Q atarsa diyeceğim de bu Blitz Q atacak da biz göreceğiz diyormuşum. Çok zorlamayacağım. Burada base atacağım çünkü base'e Sinsi Pençe'yi bitirdik. Sinsi Pençe'yi bitirdim. Şu an direkt kendi top side'ıma gideceğim. Kendi üç camp'imi alacağım top side'daki. Aldıktan sonra top'a gank atacağım. Varus'u çok çok rahat kesebiliriz ama bizim Teemo solo kill yemiş. Derken öldürmüş galiba adam şimdi de. Güzel öldürdü bence o çocuğu. Şimdi bakın Sinsi Pençem var ve karşıda Zed var. Eğer Zed agresiften W kullanırsa Sinsi Pençe'yi kullanıp çok rahat Zed'i kesebilirim. Kesebileceğimi düşünüyorum. Direkt buradan bir de koşacağım. Ama şu an Zed çok geride oynadığı için bu Zed'i kesebileceğimizi düşünmüyorum. O yüzden direkt bot side'a doğru gideceğim. Çünkü bana bu bot lane'den çok fazla ekmek çıkacağını biliyorum. Direkt koşuyorum oraya, direkt koşuyorum oraya. Burası direkt benim yerim. Bizim adamlar biraz daha oynayabilirse orayı oynayacağım. Oynamak istiyorum daha doğrusu. Blitz'in Q'suna bakıyoruz şu an. Hiç açacak tutturacak gibi de durmuyor bu arada bu adam. Hadi oğlum. Evet. <laughs> Dedim ama hiç tutturacak gibi de durmuyor. Şöyle bir şey yapsak ben bu adamı kestim bence, biliyor musunuz? Hayır, ölmedin mi sen? Çok yakında. W, Q. Çok iyisin. Geliyorum o adama. Sinsi Pençe'yi kullanacağım. Çok güzel. Şu an kule bana vuruyor. Biraz dikkatli olmam lazım. Em gel var aslında. Ben bu adama dönebilirim. Yasuo'nun ultisi var. Şöyle koysa ultiye. Çok güzel. Güzelsin de ölecek miyiz? Hayır. Çok kötü flash attım. Biraz kötü flash attık. Şimdi Rek'Sai'nin en önemli eşyası Sinsi Pençe olduğunu söylemiştim. Diğer eşyamız gecenin kıyısı olacak ama gecenin kıyısı yerine isterseniz siz başka eşyalar da alabilirsiniz. Mesela Karabalta, Ölümün Dansı, artık o sizin inisiyatifinize kalmış. İlk eşya dışında diğer eşyalar değişkenlik gösterebiliyor ama ilk eşya tabii ki de herkesin bence Sinsi Pençe alması gerekiyor Rek'Sai'ye, ben öyle düşünüyorum. Bu adamı keser miyiz acaba, ne diyorsunuz? Şöyle E'yi kullandım, Yasuo'lu ulti var. Çok fazla gitmeyeceğim çünkü bu adam dönebilir. Kuleden hasar yemek istemiyorum. Sinsi Pençem ama flash attı adam maalesef. Şey yapamadık. Flash olmasa adamı kesmiştik bu arada, biliyor musunuz? Çok rahat kesmiştik hem de. Eğer Blitz güzel bir hook atarsa biz bu çocuğu hala kesebiliriz burada. Veya ben Q R'ye atarsam da kesebiliriz.
Güzel. Jungle dönmeye devam edeceğim şu an. Çünkü map'te çok fazla yapacak bir şeyimiz yok derken Blitz bir şeyler yapıyor orada. Oraya koşuyorum. Blitz galiba ölecek burada ama biz Blitz'ten sonra oynayabiliriz bence burayı. Şuna bir tane E atarsa Blitz var ya, harika olur. Burayı oynayabiliriz bence. Ben öyle düşünüyorum. Sinsi pençem gelecek ama şöyle bir şey yapacağım buraya. Birden mesafeyi değiştireceğim. Hedefimi değiştireceğim. Bu adama gideceğim. İşte Rek'Sai'nin bu oyunu çok seviyorum. Birden hedef değiştirebiliyorsunuz çok hızlı bir şekilde. Adamların mavisini çalacağız ama smite'ım yok. Bunu adam çalacak ama çaldıktan sonra bence oynayabiliriz. Güzel. Adam intihar etti mavi almak için. Ama e, sıkıntı biraz galiba. Ultiyi kullanmam lazım bu çocuğa. E, kullanmadım. Kaçar mıyız buradan? Sanmıyorum hiç kaçacağımı. Bir dakika, ne diyorsun sen? Bana yardım çıkar mı ya buradan? Bence Q'sunu ölmeyeceğim Zed'in. Bir şey diyeyim mi? Blitz birden Q atarsa kestik bu arada, biliyor musunuz? Ama işte bana doğru atman lazımdı Blitz. Şöyle bir şey yapacağım. Güzel. Hemen W atacağım çünkü adam herhangi birisinin içine girmesin diye. Çok rahat bir şekilde bunu da kestik abi. Gecenin kıyısını aldık. Bir tane de pembe totem alacağım. Bu arada şu an Teemo'nun yeri çok iyi. Direkt topa koşuyorum buradan. Varus'u çok rahat kesebiliriz. Zaten hani Rek'Sai oynuyorsunuz. Karşıda bu tip kaçma skill olmayan hero'lara karşı çok çok güçlüsünüz demektir. Adam kuleye vurmaya devam ederse direkt ölüm fermanını imzalamış demektir. Evet. Bu adamı burada kestik. Zıplattım adam. Şu an aim'i atmıyorum. Kırmızı barım var. Aim attım. True damage'i vurduk. Hemen adamı öldürdük. Şimdi Sinsi Pençem var. Ultim var. Flash'ım gelmek üzere. Bot lane'e gideceğiz. Bot lane'i kestikten sonra Drake'i alacağız. Şu an Drake'i almadık. Ya bunun sebebi işte early game'de çok aktif oynadım. Aktif oynadığım için çok fazla ejderlere ve vadeye önem veremedim. Zaten ikisini beraber yapmak kolay değil. Geliyorum bota direkt. Sinsi Pençem var. Bu adamı çok rahat kesebilir. Aa, what the fuck, bug'ı gördünüz mü? Rek'Sai'de var ama böyle saçma şeyler ya. Biraz unlucky oldu sanki burası herhalde. Yine geldim oraya. Sinsi Pençe'yi kullandım. Bakın gerçek hasarı vurdum. True adam bana exhaust attı ama exhaust işe yaramadı, gördünüz mü? Ultimin süresi geçtiği için ulti atamadım. Atsam keserdim ama öyle de bilirdim. Çok sıkıntı değil. Peki ben bu adamları hala keseceğim inanıyorum desem. Böyle W'yu koyduk. Direkt ulti atacağım çünkü kule agrosunu değiştireceğim derken Blitz bize K S attı. <laughs> Bu adamı keseceğim şimdi. Şöyle bir şey yapacağız. Aynen bu şekil. Güzel. Şu an Zed'i görmüyoruz. O biraz sıkıntı. Zed'in eğer tek kombosuna ölmezsek diyecektim. Harika olurdu. Anla ki diyelim. Karşı takımda Ashe Zed var. Armor botları çok iyi gider ama karşı takımda çok fazla kitle kontrollü olduğu için M R botları yani Merkür'ün adımları alacağım. Diğer eşyamız Ölümün Dansı olacak çünkü Ölümün Dansı bu tip Rek'Sai'dir, Lee Sin'dir, işte o tip şampiyonlara, bu tip karakterlere bence giden en iyi eşyalardan bir tanesi. Red'i aldıktan sonra direkt ejderi alacağım. Biraz geç kaldık ejderleri almak için ama dediğim gibi işte çok aktif oynadık. Takımın on dokuz kill'i var, on beşinde varız. Tek kusurumuz ejderleri almamak oldu bu oyun. Tek hatamız. Hata da denmez aslında ona o kadar ama.
Güzel. O adamı orada base attırmayın ama arkadaşlar. Geldim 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 geldim. Yerim bayağı iyi bu arada. Yerim çok iyi şu an. Yumi sen gidemezsin kankacığım öyle. Sana geçiş yok. Çok iyi. Sinsi pençem var. Sinsi pençeyi kullanacağım direkt eş üzerine. Kullanamıyorum ama adam bizi kite'lıyor. Direkt ultiyi kullandım. Bu adamı da kestim. Ultimin hasarını gördünüz mü? Çok fazla vuruyorum bu arada. Bizim e, çocuğun biraz dikkat etmesi lazım. Şuna da gidebilir aslında. Blitz bunu tutarsa ben bu adamı keseceğim burada kesinlikle. W'yu kullandım. Çok iyisin. Gerçek hasarımızı da vurduk. Çok rahat kestik adamı. Aynen güzel. Orada bir şeyler oluyor bu arada. Direkt oraya koşmak istiyorum. Blitz geldim. Anti. Mavi Smite kullandım. Bu arada Mavi Smite de çok işe yarıyor Rek'Sai'de. Ultimi mecburen kullanacağım. Güzel kestik bu çocuğu. Direkt koşuyorum arkadaşlar oraya. Oraya oynayamaz mıyız ya? Ben buradayım aslında. Geldim oraya direkt. Amumu burada ama Amumu'ya gitmeyeceğim. Şöyle bir şey yapacağım direkt. Çok güzel Yasuo. Combo yaptık Yasuo'yla. Mavi Smite'ımı kullandım. Sinsi Pençem de var ama hiç gerek yok Sinsi Pençem'i kullanmama. Ölümün dansını aldık. Buraları taradım. Burada görüş yok. Ben bu adamları kestim bence. Ne diyorsunuz? Sinsi Pençemi kullandım. O ultinin içinden geçtim ama gördünüz mü? Ejder'i alalım. Adamlar nasıl olsa topside'de. Şu an üçünü gördük adamların topside'de olduğunu. Varus da top'ta. Bakın şu an Varus ve Yuumi top'ta. Bu adamlar bayağı trollüyor bence. Böyle bir şey yapsak. Item'ımı kullandım. Çok rahat bir şekilde keseceğimizi düşünüyorum ben. Ama görüşüm gitti. O biraz kötü oldu. Direkt ultimi kullandım. Hemen aim'e basacağım. Aynen bu şekilde. Çok rahat keseceğiz adamı. Yuumi'nin buradan kaçma olasılığı direkt yüzde sıfır zaten. Base'imizi attık şimdi. Tek kılıcı alacağım. Diğer base'imize koruyucu meleği almış olacağız. Oraya oynayabilirim bu arada. Tünel açıp buradan gidebilirim şu Varus'a. Hiç beklemediği yerden direkt kapısını çökeriz bu elemanın. Ultimi kullandım hemen. Aim'i de koydum. Çok rahat kestik adamı. Yuumi'yi de keseceğim adamın içine girmeden hemen. Çok güzel kestik adamı. M gelecek. M gelince bu adamı keser miyim deneyeceğiz.
A few moments later.
Heh. Adamı resmen eceli olduk bu arada. <laughs> Tak diye koyduk. üç Q bir tane E direkt öldü abi adam. Adamların red'i varsa onu da alacağız. Rek'Sai'nin bu dakikalarda flash'ını bence kaçmak için atmayın. Ama mesela biz şu an kaçmak için atabiliriz çünkü bir karşı attan veriyoruz. Yani altın veriyoruz. Genelde ben Rek'Sai'li flash'ımı hep agresif kullanıyorum. Hiç pasif atmıyorum. Kaçmak için kullanmıyorum. Şöyle bir şey yapacağız. Aynen bu şekilde çok rahat keseceğiz adamları. Varus biraz fazla vuruyor ama. Ben bu mumu kestim. Ama sen gel bakayım. Buraya direkt ultimi kullanacağım. Çünkü kule, kuleden hasar yemek istemiyorum bu kadar fazla. Biraz dikkatli oynamam lazım. Sen de öl. ikide iki. Blitz onu tutarsa flash'ta falan onu da keseceğiz. Çok iyisin oğlum Blitz. Güzel, bu da öyle, buradan kaçış yok. Bu arada beşini de biz öldürdük. Sayılmayan bir penta attık yalandan. Şimdi kuleyi alacağım. Çok fazla zorlamayacağım. Kuleyi alıp buradan direkt kaçacağım.
Koruyucu meleği aldım. Koruyucu melekten sonra diğer eşya karabalta alacağım. Çünkü karşıda Amumu var. Öldürmesi zor bir karakter. Koruyucu melekler. Aa bu arada yanlış potu aldım. A D karışımdan alacaktım. Yanlışından aldım. Hemen değiştirelim. En son şey anlatıyordum. Karabalta ile beraber çok rahat Amumu'yu kesebileceğiz. O yüzden karabalta alacağım sonra eşya. Artık oyunu bitirmemiz gerekiyor çünkü bir beş on dakika sonra falan oyunu kazanmamız çok daha zor olacak. Ben bu adama gideceğim. Şöyle bir şey yapacağım. Direkt keseceğiz bu adamı. Sinsi Pençe'yi kullanamadım çünkü kullanım mesafesinde değildi. Takım biraz bana yardımcı olursa direkt buraya gireceğim. Aman diyeyim Blitz öyle değil. Şöyle gideceğim. Sinsi Pençe'yi kullandım hemen. Ultimi de kullandım. Burası keseceğiz burada. Çok rahat bir şekilde. Güzel. Karabaltayı da bitirdik. Dakika otuzda full build olduk. Red'imi alacağım. Flash'ımın gelmesine elli saniye var artık. Flash'ım geldiğinde bu oyunu bitireceğim diye yapacağız. Bu oyunu bitireceğiz yani. Derken derken bak biz bitireceğim diye derken karşı takım sur verdi arkadaşlar. F F attı. Videomuz buraya kadardı. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Sen kanalına çok teşekkür ediyorum bana bu fırsatı tanıdıkları için. Eğer beni desteklemek isterseniz arkadaşlar Minet dört LOL YouTube kanalına abone olabilirsiniz. Şimdiden herkese çok teşekkür ediyorum.